Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin saygıdeğer Başbakanı, saygıdeğer hanımefendi, birinci Ordumuzun çok kıymetli komutanı, Sayın Başkonsolos, kahraman gazilerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Sayın Başkonsolosumuzun nazik davetleriyle gerçekleşen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin otuz dokuzuncu kuruluş yıl dönümü resepsiyonu vesilesiyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Bizler için sadece bir ada değil, kutsal bir davanın vazgeçilmez sembolüdür. Barışın, özgürlüğün ve mücadelenin adıdır. Kahraman Mehmetçiklerimizin ve mücahitlerimizin son nefeslerindeki duanın adıdır Kıbrıs. Bu yüzden heyecanımız tıpkı otuz dokuz yıl önce kurulduğu ilk günkü gibi artarak devam ediyor. Çünkü Kıbrıs bin beş yüz yetmiş birden bu yana vatanımız, adımız, adamızdır. Anadolu'muz gibi, Rumeli'miz gibi her karışı şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış vatan toprağıdır. Türk Cumhuriyeti'dir. Kıbrıs bizim gönlümüzde Toroslar gibi yüce, Akdeniz kadar engin, ay yıldızımız gibi kutsaldır. Kıbrıs'ımızın vatansever şairi Özker Yaşın'ın dizelerinde ifade ettiği gibi, seni tanıtacağız tanımam diyen uluslara, seni tanıtacağız tüm dünyaya. Sen şehit kanlarının diyeti, sen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.